Arkadaşlar selam, ben NoobOyuncu, bugün sizlerle birlikte mısırı sünnet edeceğimizi göstereceğim. Ama arkadaşlar aile evinizden izin alarak bıçak kullanın ya da siz farklı bıçaklar kullanabilirsiniz. Ben bayağı büyük olduğum için kullanacağım. Öncelikle arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Sünnet için tepesinde <laughs> şey var arkadaşlar. Bunları böyle kesiyoruz. Böyle kesiyoruz. Sonra arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Görüyorsunuz. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Kardeşim, bebek kardeşim tutuyor, video çekiyor da bir şey diyeceğim diyor. Deme. Hayır hayır hayır. Yapma öyle. Böyle mısırı sünnet ediyoruz.
Merhaba arkadaşlar.
Duydunuz zaten bebek kardeşimin sesini. Ev çekiliyor. Gördüğünüz gibi.
Abime video atmayı unutmayın. <laughs>
Yerim seni. Gördüğünüz gibi mısır sünnet ediyoruz. Kaç günden beri video gelmediği için ben bunu çekme kararı aldım. Yarın başka bir Minecraft Yeni, evet atacağım.
Atacak mısın?
Yeni Minecraft başlıyoruz. Yani ilk defa Minecraft'a başlayacağız arkadaşlar Minecraft'ta. Bu kadar arkadaşlar, mısırı sünnet ettiğimize göre bu kadardı. Like atmayı, abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Gördüğünüz gibi son hali bu şekilde.
Bir tane yiyelim.
Yersin sonra. Ah hatta şunu like atmayı, abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere. Mısır sünnet ettik. Bal gibi oldu görüyorsunuz. Bunları böyle yoğuracağız. Şöyle yapacağız. Hadi sizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.